Anında kabul olacak makbul bir dua. Bu kitapta ilk olarak yazdım. Bugüne kadar hiç yazmadım. Tebe-i tabi'in hazaratından, yani sahabeyi görenleri görenlerden Kays İbnül Haccac radıyallahu anh zikrediyor. Diyor ki Haneş radıyallahu anh, bu zat Hanş, Hanş İbni Abdillah. Hanş İbni Abdillah çok büyük bir veli. İbn Abbas Efendimiz'i görmüş. İbn Abbas'ı görünce o ne oluyor? Tabi'in oluyor. Şimdi onu gören de Kays İbni Haccac. O da küçüklüğümde diyor. Diyordum ki bana bir dua öğret. Ne istersem Allah versin. Hayırlı muratlarımı versin. Mevla'ya nasıl yalvarayım diyor. Çok acayip bir şey ama. O da diyordu ki bana diyor, sen küçüksün daha. Şimdi duayı nereye kullanacağım belli değil. Öğretmiyordu diyor. İstiyordum küçüksün, küçüksün. Sonra diyor, tam Afrika'ya çıkacaktık. Afrika dediği Tunus, yani kabri de Tunus'ta. Tunus, Cezayir, Fas, hep bunlar Afrika olarak geçiyor. Hadislerde yani. Hadislerde o bölgelere gidenler hep Afrika diyorlar. Zaten İslam fatihleri de oralara gidenler hep Afrika fatihleri olarak o bölgelerin geçiyor. Afrika demek kıtası olarak zikrediliyor. Sonra biz Afrika'ya çıkacağımız zaman diyor, dedi ki diyor, ben sana bir dua öğreteyim ama bunu yapmak isteyen Hanş İbni Abdillah radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Ali Efendimizle kavuşmuş. İbn Abbas'la kavuşmuş. Birçok sahabeyle birlikte bulunmuş. Uykusu geldiğinde yüzüne su serpip uykusunu kaçırarak sabahlara kadar ibadet eden, yorulduğu zaman dinlenmesi musafa bakmak. Yorulunca nasıl dinlenirmiş? Musafa bakarak dinlenirmiş. Hiçbir fakiri yedirmeden kapısından çevirmeyen tabiinin ulularından Hanş İbni Abdillah radıyallahu anh. Derdi ki bu duayı bana Abdullah İbni Abbas radıyallahu teala öğretti. Ne yapacaksın? Bu duayı yapmak istiyorsan dedi, epey zaman öğretmedi. Güzelce abdest alacaksın. Sünnete uygun abdest alacaksın. Misvakla alacaksın. Kuru yer bırakmayacaksın. Üç kere yıkayacaksın vesaire. Bu kuru yer bırakmamak çok acayip. Bu çenenin altını kuru bırakıyorlar. Şuraları kuru bırakıyorlar. Bu abdestte o kadar incelik var. Bakıyorum yalap şalap abdestler. O kadar hızlı alıyorlar. İğne başı kadar kuru yer kalsa abdesti olmuyor. Guslü olmuyor. Çok rahatsız oluyorum. Abdest alanları seyrettiğim zaman çok rahatsız oluyorum. Çok kuru yer kalma durumunuz var. Ben bilmiyorum sizin hepinizi ama bu tehlikeyi görüyorum içinizde yani. Bu acayip bir tehlikedir yani. Abdestsiz namaz kılıyorsun ya.
Yani buna çok dikkat edin. Bak tevazza abdest alır diyor. Fehsene vudu, abdestini güzel alır diyor. Sonra iki rekat kılacak. Efendim bu da hacet namazıdır. İki rekat. Fetemmeme iki rekat tamamladıktan sonra diyecek. Allahümme es'elüke bismike. Ama öyle bir dua ki manasında yazdım. Allahu'llezî lâ ilâhe illâ huvel hayyul kayyûm lâ te'huzuhu sinetun ve lâ nevm vel aliyyul azîm. Bismike Allahu'llezî lâ ilâhe illâ huvel melikül kuddüs. Yani bütün ismi azamlar Esma-i Hüsna'dan içinde geçiyor. Ama ileride o sizin bildiklerinize çattı yani. Sonra ileride bilmediklerinize de çatıyor. Anladın mı? Nurus semavat vel arz geliyor. El ehadü zü't-tavl geliyor. Zülhavli bedi'us semavat vel arz geliyor. El kadim zülcelal vel ikram geliyor. El melikül hak la ilahe illa ve rabbul arşil kerim geliyor. Zül mearici vel kuva geliyor. Allah Allah. Ölüleri dirittiğin isminin izzeti için. Toprakları ihya ettiğin isminin şerefi için. Ağaçları bitirdiğin isimlerinin heybeti için. Yağmurları gönderdiğin isimlerinin, gökleri yerleri ayakta tutan isimlerinin. Allah Allah. Yani böyle sayıyor, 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 sayıyor. İstecibli duayı. Şu duamı kabul et diyor bayağı bir şey. elli yedi elli sekiz. Sayfa elli yedi elli sekiz. En sonunda da ve kullehu ya Allah kün feyekûn. Ey Allah, şu istediğim işin olması için sen ona de ki, sen ona ne de? Ol de olsun Allah'ım diyor. En sonunda getiriyor, ya Rabbi şu işe ol de olsun Allah'ım diyor. Hiç ben böyle bir dua görmemiştim. Ol de olsun Allah'ım. E siz onu tabii işte Arapçaya ne lüzum var? Ol de olsun Allah'ım dersiniz falan. Orada o kadar güzel abdest almalar var, iki rekatlar var, peşine bu kadar ismi şerifler var. Yok ya hoca, ol de olsun Allah'ım, iyi dedin ya, kolaymış. Çok kolaymış ya. Sen de abdeste sınıfta kalırsın ya, abdeste ya. Şöyle güzelce sıkıntınız var ise, şimdi sıkıntımız Halep. Sıkıntımız Halep şu an. En büyük sıkıntımız Halep. Yaparız bu gece inşallah. Yaparız. Yani iki rekat hacet namazı. Daha altı kırka kadar kılınıyor teheccüde ya. İki rekat hacet namazı, güzel abdest. Ondan sonra bu da elli yedi elli sekiz ama tam okuyacağınız yeri söyleyeyim. O hadiste geçen. Yani hadisin metni de var, onun duanın tamı değil. Duanın tamamı altmışta. Duanın okunuşu ve manası. altmış, altmış bir, altmış iki gidiyor. Siz Arapça bilenler altmış altmış birde Arapça bitiyor. Türkçe bilenler artık altmış birden altmış üçe kadar Türkçesi gidiyor. Böylece dua ederseniz Allahu Teala'nın icabet edeceğini İbn Abbas'tan işittim diyor. İlmin efendisi İbn Abbas'tan işittim diyor. O da ondan çok peşine koşmuş. Küçüksün, çocuksun, bir şey öğretmeyeyim sana demiş. En sonunda öğretmiş. Bu ilim bize kadar gelmiş. Kaynaklarıyla zikredilmiş. Allah'ımızın bu ismi şerifleri bu duada cem olmuş. Bu ismi şerifleri başka bir duada görmedim. Farklı ismi şerifler cem olmuş. Bir ismi şerifte nereye çatarsın?
İsmi Azam'a çatarsın. Esasen İsmi Azam hangisidir? Çok rivayet vardır. kırk rivayet en az gördüm. Ama esasen İsmi Azam senin ihlaslı olarak Allah'a müracaat etti, ederek okuduğun ismi şeriftir. O da hangisine denk gelir? O da belli olmayacağından İsmi Azam'ı Allah Teala dualar içinde gizlemiştir. İsimler içinde gizlemiştir. Kadir Gecesi'ni geceler içinde gizlediği gibi. Velileri, dostları gizle, insanlar size gizlediği gibi. Cuma günü kabul saatini gizlediği gibi İsmi Azam gizlenmiştir. Bu ismi şerifte olma ihtimali çok kuvvetlidir. Birkaç tane o kırktaki rivayetlerden birkaç tane bunun içine gördüm. Onun için İsmi Azam niyet edin inşallah. En büyük ismi şerif bu gece zikriniz olsun. İsmi Azam'ı okumak size nasip olsun. Kabulün eseri acil zahir olsun. Amin diyenleriniz nar cehimden azad olsun. Cennet cemalullah nasibiniz olsun. Rızaullah size helal olsun. Uzaktan yakından dinleyen, buradan kalkmadan hepimiz af olalım. Af, günahlarımız af olsun, mağfiret olsun. Allah'ımın lütfu, kerem, bereketleri hanelerimize, evlerimize, ocaklarımıza, kalplerimize, gönüllerimize, bulunduğumuz her yerlere nüfuz etsin. Allah'ım sirayet buyursun. Amin.